Hatay'da ODTÜ protestolarına destek vermek ve Gezi Parkı protestolarının sırasında hayatını kaybeden Abdullah Cömert'in faillerinin bulunması için düzenlenen yürüyüşte çıkan olaylarda 22 yaşındaki Ahmet Atakan'ın hayatını kaybetmesi Kadıköy İskele Meydanı'nda protesto edildi. Gece saatlerinde toplanan grup sabaha kadar oturma eylemi yaptı. Gruptakiler Kadıköy İskelesi'nin duvarlarına "Katil devlet hesap verecek" şeklinde yazılar yazdı. Protestocu grup daha sonra olaysız bir şekilde dağıldı.
Abi sen de çekiyorsun herkesi ya.
Marjinal, marjinal.
Yazık.
Almadan. Bu adaletsizliğe dur demek için hepinizi bu akşam Kadıköy Boğa'da yürüyüşümüz için desteğe bekliyoruz. Bitmeyiz. Hepimiz Ahmet'iz, öldürmeyiz. Ahmet'iz, öldürmekle bitmeyiz. Birleşe kazanacağız.
Seferi hareket etmiştir.
Birleşe, birleşe hesap verecek. Katil devlet hesap verecek. Önünde akşam 8'de Boğa'nın önünde.